Albino, vücutta var olması gereken renk maddesinin eksikliği veya bu maddenin vücutta hiç olmaması nedeniyle ortaya çıkan bir kalıtsal hastalıktır. İnsan ve hayvanlarda görülebilen albino, mutasyonlar sonucu ortaya çıkar. Hastalar genellikle hastalığa neden olan D N A'yı hasta taşıyıcı olan ebeveynlerinden almaktadırlar. Albino hastalığı deri ve gözleri etkileyebilmekte veya sadece gözlerle sınırlı olabilmektedir. Ciltte farklı görünüşleri nedeniyle hayatlarında da sıkıntılar yaşayabilen albino hastalarının güneş ışınlarına karşı da maksimum önlem alması gerekmektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Albino yönünden taşıyıcı olan anne ve babanın çocuğu albino olabilir. Evet, yukarıda da e, zaten belirtmişler D N A'yı hasta taşıyıcı olan ebeveynlerinden almaktadırlar diye. Birinci ifademiz doğru olacak. iki. Albino olan canlıların deri hücrelerinin genetik yapısı bozuk olabilir. Evet, burada da e, deri ve gözleri etkileyebilmekte veya sadece gözlerle sınırlı olabilmektedir. Bir mutasyon sonucu ortaya çıkan bir hastalık olduğundan dolayı genetik yapısı da bozulacaktır. İkinci ifademiz doğrudur. üç. Canlıda melanin pigmentinin olmaması bireyin hem genotipini hem de fenotipini etkiler. Albino hastalığı bu renk maddesinin yani melanin pigmentinin olmaması sonucu e, ortaya çıkmaktadır. Bireyde e, genotipini ve fenotipini bireyin etkilemektedir. Üçüncü ifademiz de doğrudur. O nedenle doğru seçeneğimiz D şıkkıdır.